Şimdi Ellington'ın örnek dairesini size gezdirmek istiyorum. Bu dairemiz 1+1 örnek daire. 80 metrekare net kullanılabilir alana sahip. Girer girmez bizi mutfak karşılıyor. Amerikan mutfak. Şimdi burada her şey o kadar güzel düşünülmüş, tasarlanmış ki. Burayı açtığınızda burada dolabımız sizi bekliyor. Burada Zanussi İtalyan markasıdır bu. Ocağımız, fırınımız, üstünde aspiratörümüz var. Burada fırınımız var. Burada mikrodalgamız var. Hanımlar bayılacak buna. Bu zaten biliyorsunuz oldukça meşhur kullanılan bir şey. Dolaplarda kullanılan MDF kalitesi birinci sınıf. İşçilik birinci sınıf. Yine bakın burada çamaşır ve kurutmalığı koyup burayı hem de depo gibi hem de ardiye gibi de kullanabiliyorsunuz. Burada yine bir misafir tuvaletimiz. Bütün detaylar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Buradan devam ediyoruz. Salon. Yine salonumuz oldukça geniş, ferah ve yine televizyonumuz, duvarlarımız, kağıtlarımız, duvarlarda kullanılan malzemeler, ışıklar, elektrikler. Burada ne görüyorsanız hepsi olduğu gibi eşyalarıyla birlikte size teslim ediliyor. Yani Dubai'de çok proje görürsünüz ama böylesini çok nadir görürsünüz. Yatak odası bölümüne gidiyoruz. Yatağımız oldukça geniş, çift kişilik yatağımız var. İşçilikler hepsi iç mimarlarımız tarafından özenle seçilmiş, özenle dizayn edilmiş, hazırlanmış. Burada boy aynamız yine mevcut. Burada giyinme odamız. Burada dolapların hepsi muhteşem kullanılmış. Ebeveyn banyosu oldukça geniş, oldukça ferah. Hakikaten aldığı paranın hepsini sonuna kadar hak eden muhteşem bir proje. Ellington bu anlamda çok vizyoner. Zaten Ellington'ın CEO'ları, sahipleri de Dubai'yi Dubai yapan, planlayan kişiler. Kullandığı malzemelerin kalitesi ve mimari tasarımlarla ön plana çıkıyor. Bu da Dubai'deki birçok projeden daha farklı, daha ayrı bir hale getiriyor Ellington'ı. Uygun ödeme koşullarıyla detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.